Havas ilmi nedir? Şartları ve usulleri nelerdir? Havas ilmi öğrenmenin usullerini ve havas ilmi ile alakalı bilinmeyen bütün gerçekleri, havas ilmi nasıl yapılacağıyla alakalı ve havas ilmi günah mı, duaları, şartları ve sizlere en özel konuyla benzersiz en açıklayıcı şekilde anlatmaya çalışacağız. Havas ilmi nedir? İslam'a ve Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman nurundan, irfandan uzaklaşmış, Allah Celle Celaluhu'nun dostlarının önemini bilmeyen, tasavvufu bir felsefe olarak gören, her şeyi madde planında görüp ona göre ölçüp biçmeye çalışan doğulu ve batılı müşriklerin, felsefeci, metafizikçilerin kendi kıt anlayışlarına göre uydurdukları tanım ve kurallara tabi olmuş kişilerin havas ilminden yana hiçbir nasibi yoktur ve olamazdı. Bu kişiler olsa olsa istidraç kapısından içeri girmiş, kendini bilmez zavallılardandır. Allahu Teala'nın sırlarından önemli bir kısmı harflerinde, isimlerinde ve ayet-i kerimelerinde olup bu sırları salih kullarına ihsan eder. Nitekim Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Mü'min suresinin altmışıncı ayet-i kerimesinde şöyle buyurur. Bana ibadet ve dua edin ki karşılığını vereyim. Havas ilmin şartları ve yapılışı. Bu ilmin şartları ulemaların temel kaideleri üzerine kurulmuş olup bu şartlara uyulmazsa yapılan ameller gerçekleşmez. Allahu Teala'nın sırları harflerinde, isimlerinde ve ayet-i kerimelerinde olup bu sırları salih kullarına ihsan eder. Havas ilmiyle amel etmenin bazı şartları olup bu şartlar yerine getirilmediği sürece yapılan amel asla gerçekleşmez. Bu mübarek ilmin şartları şöyledir. bir. Kesin karar. Yapacağın bir amelden hiçbir zaman şüphe etmemek, çünkü şüphe yapılan bir ameli bozar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'a dua ederken kabul olunacağına inanarak dua ediniz.
Bu hadisi şerife uyarak imanı kamil ile amele başlamadan ve kalben inanarak Allahu Teala'ya yönelmelidir. iki. Sabır etmek. Bıkmadan, yorulmadan, usanmadan tüm sabır ve rabıta ile başlamış olduğun işin muvaffakiyetle neticelendirilmesine kadar devam etmelidir. Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Azimuşşan'da şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Sabredin ve sabırlı olma yarışında ileri geçin ve bütün varlığınızla Allahu Celle Celaluhu'na bağlanınız ve Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Ali İmran Suresi iki yüzüncü ayet. Çünkü çalışan amacına ulaşır ve her çalışanın da bir nasibi vardır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sabır eden zafer bulur. üç. Sır saklamak. Ne yapacağını, ne okuduğunu veya ne üzere olduğunu, çalıştığı bir işi hiç kimseye söylememek ve sezdirmemek lazımdır. Yine Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hacetlerinizin husule gelmesi için sırlarınızı saklamakla yardımcı olunuz. Ameli tenha bir ve kimsenin görmediği mahalde yapmak, hiç kimseye şöyle yaptım, böyle yaptım yahut da şunları bunları yaparım deme. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın sırrını saklayan kendinden emin olur sözü meşhurdur. dört. Müttaki olmak. Manevi yolda yükselmek ve başarıya ulaşmak takva ile olur ki Cenab-ı Hak Teala Taha suresi yüz otuz ikinci ayet-i kerimesinde güzel akıbet takva ile elde edilir diye buyurmuştur. Bunlar da haram yememek, helal yiyip içmek, gıybetten kaçınmak ve gıybet etmemek, yalan söylememek, sıdka ve nasihata önem vermek, kötü gözle bakmamak, insanlara eziyet etmemek ve eziyete dayanmak, İnsanlara şefkat ve merhametle bakmaktır. beş. Acele etmemek. Yapacağın bir ameli acele etmeden huzuru kalp ile yapmak, zihnindeki bütün düşüncelerden aile, mal, sevinç, korku, üzüntü ve benzeri gibi düşüncelerden uzak olup kuvvetini, himmetini, iradeni ve arzunu bir noktada topla ki muradın hasıl olsun. Yaptığın işi severek ve isteyerek yap. Alelade baştan savma yapılan işlerden hayır gelmez.
altı. Temiz olmak. Devamlı taharet üzere olmalı, bedenin, elbisen ve olduğun yer, hele ki hele kalbinin temizliğine çok dikkat et. yedi. İcazetli olmak. Bu işi yapan kişinin icazetli, izinli olması şarttır. İcazetsiz kişi babasız çocuk gibidir. sekiz. Teşhis etmek. Bir kimseye muhabbet, celp, tefrik, taslik, irsali hatif, davet ve hastalandırmak, hastayı iyileştirmek veya buna benzer ameller yapmak istediğin zaman o kişinin rengini, suretini, boyunu, boyunun uzunluğunu ve kısalığını, yaşlı veya genç olduğunu teşhis edersin. Şayet bunları bilmiyorsan o kişinin annesi ismiyle yazarsın. Annesinin ismini de bilmiyorsan Havva olarak kabul eder ve yazarsın. Teşhis, isim vermekten daha tesirli olup, daha da tesirlisi teşhis ve isimleri beraber kullanmaktır. dokuz. Riyazatlı olmak. Hayvan eti ve hayvandan çıkan süt, bal, yumurta, ayrıca soğan ve sarımsak veya bunlara benzer kokusu kötü olan gıdaları yememek. Midenin de boş veyahut gereğinden fazla tıka basa tok olmaması lazımdır. on. Himmetli olmak. Yüce şeyleri sefil işler için alet etme. Zira Hak Teala Hazretleri Bakara suresinin kırk birinci ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuştur. Benim ayetlerimi satmayın. Allahu Teala'nın ayetlerini kötü işlerde ve kötü niyetlerle kullanmayınız. on bir. Amel zamanını bilmek. Yapılacak amelin gününü ve saatini iyi tayin edip gezegenlerin özelliklerine göre yapmak. Ayrıca amel günü menkut yani noktalanmış gün olmalıdır. Her Arabi ayın üçüncü, beşinci, on üçüncü, on altıncı, yirmi birinci, yirmi dördüncü ve yirmi beşinci günleri menkut günlerdir. Hayırlı amellerini bu menkut olan günlerde yapma. Hayırlı ameller kamerin nurunun ziyade olduğu günlerde, şer ameller ise kamerin her Arabi ayın son üç gecesi günlerde yapılır.
on iki. Kıbleye yönelmek. Bir amel yaparken kıbleye doğru yönelmek ve öyle yazmak lazım gelir. Yazıları aslına göre düzeltmek de ve yerine koymak da böyle yapılmalıdır. Yazılan isim veya ayeti kerime ise geride olan bir kelimeyi veyahut harfi öne, önde olan bir kelimeyi veya harfi geriye almamalıdır. Ayrıca yazılanın da çok güzel olması lazım gelir. Yazılan vefk ise vefkin hanesi sırasına göre rakam veya harflerini yerine koymak, rakamları veya harfleri güzel yazmak ve vefkin hanesini eşit olarak çizmek lazımdır. on üç. Salavat-ı şerife getirmek. Her amelden önce ve sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirmek, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. İki salavat arası yapılan dua geri çevrilmez. Bu mübarek salavat çok faziletlidir. Allahümme salli ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Adede halk ve ridae nefsike ve zinete arşike ve midade kelimatik.
K.
on dört. İstihare. Her amelden önce istihare yaparsın. Yapacağın işte başarılı olursun. İstiharenin yapılışı şöyledir. İki rekat namaz kılarsın. Birinci rekatta Fatiha ve Kafirun suresi, ikinci rekatta Fatiha ve İhlas-ı Şerif okuyup selam verdikten sonra şu istihare duasını üç, beş, yedi kere okursun. İstihare duasını şu an ekrana veriyoruz. Kalbinde ferahlık ve huzur bulursan yapacağın ameli başaracağına ve de muradının ereceğine inanarak yaparsın. Şayet ruhun daralırsa bırakırsın. Israr edersen senin zararına olur. İstihare tam uyanık bir şekilde ve kalpten Allahu Teala'nın kudretine inanarak olmalıdır. Çünkü gerçekleri ve akıbeti bilen yalnız O'dur. on beş. Ruhanileri hakir işlerde kullanmamak. Ruhanileri hakir ameller için kullanmak istersen onları hakaret etmiş ve aşağılamış olursun. Ruhaniler şeriata göre hareket ettiklerinden dolayı şüpheli olan hiçbir ameli yapmazlar.
Onları şeriata aykırı olan işlerden sakın ama sakın kullanmaya kalkma. Ayrıca istenen her hacetini ruhaniyete sorma. on altı. Azimetleri ezberleme. Ruhaniyetlere okuyacağın azimetleri de çok iyi ezberlenmeli ve okurken hiç kekelenmemelidir. Azimeti kitaptan veya levha üzerinden okumak yeterli değildir. Çünkü kalbin yazı ile iştigal olup gerekli olan huşu gider. Bu da erkanların en gereklisi olan teveccühü ortadan kaldırır.